Hanım nasılsın, iyisin?
İyiyim ağam, sen ne yapıyorsun ha?
Ben de iyiyim valla. Bu inekleri sana gitmişsen.
Sen katmışsan.
Gidince ben alışveriş yapmışsam işte yaptım, süt falan getirmişim. Sen onları sağarsın alırsın.
Ha.
Eşekleri falan karnını doyurursun.
Ha, tamam.
Neyse ben acıktım, git yemek getir.
Tamam. Aha. Ay. Aha. Aha kapırdım.
Sen de nerede kalıyorsun ya?
Çok çabuk kaldım usta.
Getir de ye bari.
Aa dişim, dişim, dişim.
Hanım ne olmuş sen?
Kaç gündür tasım ağrıyor, sana söylemiyorum oğlum ya.
Sen bana niye söylemiyorsun?
<laughs>
Benim badım dişi odur vardır.
Tamam.
Vardır.
Tamam mı?
Sen niye git eşeği hazırla. Hadi çıkalım yola, hadi hadi.
Ha, tasım ağrıyor ha tasım. Ay öyle bana tasım ağrıyor ama.
Hadi hadi hızlı ol hızlı ol.
Tasım ağrıyor. Dur burada ayıp.
Hanım eşeği hazırladın mı? Hadi hadi.
Tamam.
Gidiyoruz.
Tamam gidelim. Aha.
Nereden çıkmış ya bu şeyi bunun da ya.
Ama takam ağrıyor ki benim.
Neyse ben tanıdım, iyi ki bir diş doktorucu vardır. Ona gideriz.
Ha, var mı? İyi parayı da satıyordur.
Çok. Feride Hanım siz misiniz? Merhaba.
Merhaba.
Hayır. Hayır.
Ya Feride Hanım benim karımın dişi ağrıyor. Nereden çıktı ben de bilmiyorum.
Bir şey olmaz.
Gelin bir bakın lütfen ya.
Tamam.
Nerede o karın?
Buraya uzanın.
Tamam. Aha.
Neyini sayıyor?
Tasım ağrıyor.
Bir şey.
Dişim dişim.
Doktor hanım o anda ne edeceksiniz?
Yani gitmeyeyim mi?
Ben de karımın yanına geleceğim.
İyi diş takacağız. İyi diş.
Yeni diş. Hanım sakın bağırma. Tamam.
<laughs>
Biz Süleyman'ın vereceğiz.
Aa, çok acı. Yine diş. Ay yerine daha girmedi sanki.
İğne basacağım değil.
Aa.
Anam acımış ya.
Ay çok ağrıdı. Ay. Ne yaparsınız ya?
Para kaç TL'dir?
Kalk.
Feride Hanım.
Ne para verin.
Tabii.
Gerçek para verin.
Gerçek para veriyorum, sahte değil. Bizden sahte çıkmaz.
Aynen.
Heh. Abile tam tutarınızı vermişim.
Para para. Bir de koyunuza. Ağzınızı çekin tabi. Hı. Hı. Ateşin çok var. Uzanın uzanın.
Muayene edecek ha seni.
Oy. Yaş.
Ne alacak?
İsteniz. Sonra bir tane yaş.
Güzel daha.
Reçete getirecek. Ben gideyim. Dur dur sen uzan uzan. Belim de ağrıyor da beni çağırıyorlar ha.
Baba baba. Şu. Hayır, ezanlardan yaş şöyle. Böyle.
Aa, doğrusu şimdi kadalım mı?
Eczaneye götürürüm.
Şimdi ben size bir
Hani git getir bakayım.
dur. Ben şimdi sana
Ne geldi?
Ben burada var. Dişine diş versen.
Tamam.
Durun durun.
Ne çok reçete de yazıyordur bu da. Para bitti.
Durun bekleyin. Şimdi bunu bu. Olarak başlayacağınız.
İlaç yazıyor.
Bunu böyle başlayacağınız. Böyle. Böyle.
Dişlerimizi böyle mi fırçalayacağız?
Evet çok. Bu kayda da var. Alın.
Heh, teşekkür ederim.
Ama sana mi?
Verin reçeteleri bana verin.
Hoşçakalın. Para verin.
Ha para vereyim pardon. Durun bekleyin. Tamam benim sahte değilmiş.
Verin bir tane verin.
Hayır benim param bitti artık.
<laughs>
Reçete değil bu da. Hı, hadi.
Doktor hanım.
Efendim.
Bizim köy çok güzel şeyler yapar.
Annem.
Göstereyim mi? Abla mandalina alın. Ay nar da getirdim. Çok güzeldir nar. Kıpkırmızıdır. Ay bir tane de limon sever misiniz? Ay bu da hatıradan kalsın tamam. Ay bu da hatıradan tamam.
Yani bu ne?
Hadi. Hatıra hatıra hadi tamam.
Hadi görüşürüz.
Şey.
Teşekkür ederim.
Ay pardon.
Ay.
Bizimle şey işlerle karıştırdın şimdi sen de yavrum.
Değil değil değil.
Ne kızıyorsun ya?
Of ya.
Ya değil. Ya değil.
Hadi gel şu eczaneden bir ilaçları alalım da gele hemen işimiz bitsin ya.
Evet tamam.
Bitti ya.
Aha.
Aa, bunları alın bakayım. Hanım ilaçları içtin, ilaç değil.
İyileştim mi ablacığım? Ama çok ağrıyor dişim hala.
Bir şey olmaz, içersin biraz daha geçer. Eşeğe ot verdi.
Şey yok vermedim.
Hı. Niye vermedin? Aç kalsın eşek.
Ya birazdan var etme.
Tek tek.